Elimizle tüccarın arkaya koşuyor. Yalvarıyor şöyle patatesimizi alıyor. Patatesimizi alıyor. Söylesin vatandaş.
Tarlada kalıyor, yapacak bir şey yok.
Tarlada hepimiz koşuyor, hepimiz. Bir kişi bir tane adamın tasına koşuyor.
Zaten bu mahsulü on gün sonra yapmazsan kelebek girecek.
Kelebek gibi biter.
on gün tarlada.
Tabii bu patatesin bir özelliği daha var. Yazlık patates depolanmaz. Evet. Kışlık patates depolanır. Çünkü bu ince kabuklu. Bir süre sonra bunun dayanımı kalmaz ve yok olur. Ayrıca yazlık patatesin bu fiyat olması kışlık patatesi ekenleri de büyük kaygılandırıyor. Onlar da durumlarının ne olacağını bugünden düşünmeye başladılar. Kışlık patatesle birlikte Niğde yaklaşık sekiz yüz otuz bin ton rekoltesi olan, yani patatesin başkenti bir yer. Bu anlamda Tarım ve Orman Bakanlığı bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Bölgenin çiftçisine sahip çıksınlar. Patatesi devlet alsın. Maliyetine razılar. doksan kuruşa patates verildiği an satmayacak çiftçi yok.
Yok.
doksan evet, evet. kuruşa. Yani bugün çeyrek altına bir ton patatesi satamayan çiftçi devlet doksan kuruşa alsın verecek. Maliyeti doksan kuruş.